Yani bu hesabın içerisinde artık harbiden bir şeyler çıkması lazım diye düşünüyorum ve herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yirmi altıncı sezon oyunumuza eklendi. Yeni Brawl Pass sezonu Godzilla gelmiş oldu. Onun dışında yeni aşamalı sezonu da başladı. Bugün aşamalı sezonundaki Mothra Eve kostümünü çıkarmaya çalışacağım. Ve onun da dışında görmüş olduğunuz gibi yeni karakter Lily'yi açtım. Saat on ikiden önce açtım arkadaşlar. Star yolundan görmüş olduğunuz gibi kredileri toplayarak yaptım. Bunu bakın son kırk dokuz dakika kala ben bunu topladım. Sadece video kaydını almıştım. Bu şekilde sizlere de göstermek istedim. Videonun başında arkadaşlar sizlerden bir tane videoya beğeni istiyorum. Kanalı izlemekten keyif alıyorsanız kanala abone olmayı da unutmayın. Lily'yi görmüş olduğunuz gibi böyle aldım. Daha sonrasında da tabii ki hesabın içerisinde altın güç puanı tamamıyla olduğu için abi hızlı bir şekilde on bir seviyeye de getirdim. Yeni sezon Brawl Pass'imi de görmüş olduğunuz gibi satın aldım. Şöyle tamam tuşuna bastıktan sonra bana tabii ki on elmasımı da verdi ücretsiz bir şekilde. Hocam bir görev daha tamamlamışım. beş elmas daha verdi bana. O star hediyesi de verdi maşallah. Star hediyemizi de bir açalım bakalım. Süper Ender verdi. Süper Ender'den güç puanını almış olduk. Şöyle gelip Brawl Pass'imi de etkinleştirmek istiyorum. Anında yüzde yirmi de tabii ki hocam alacağız. Hop, kaçıncı kademeye kadar geldim şu anda? on altıya kadar getirdi beni. Burada toplayabileceğim şeyleri de tabii ki toplayayım. Şöyle bir rozetimiz var abi. Yumurtalı rozet. Şöyle star hediyelerimi de yine aynı şekilde bir açayım. Belki efsanevi efsanevi bir şeyler yakalarsak hocam onları da hop açmış kullanmış oluruz. Belki işimize yarayan bir kostüm gelir. Belli olmaz. Şansımız yaver giderse neden olmasın? Böyle oh altınlar da gelsin. Altın her zaman her daim lazım abi. Bir şekilde bitiyor çünkü anlamadığım bir şekilde. Bir güncelleme geliyor tak bir sürü altın lazım oluyor. O yüzden her daim altın iyidir. Şöyle mücevherimi alayım. Ama artık bir ender dışı bir şeyler ver. Star hediyesi. Ender dışı bir şeyler istiyorum senden. Elmaslarımızı bir hemen şöyle almak istiyorum. otuz elmasımı aldım. Şöyle tam rozetimi aldım. Heh, gizemli. Hocam bir ender kostüm ver ya. Gizemliden hiç bana vermiyorum bayağıdır. Evet, böyle saçma sapan güç puanı falan veriyor işte. Altın veriyor, güç puanı veriyor. Bayağıdır hiçbir şey vermiyor bana. O yüzden bir, bir ara bir verirsen çok mutlu olacağım. Yine süper ender geliyor. Tamam. Şöyle hop güç puanını aldım. Böyle mücevherimi alayım. Mücevher de yedi bine geldi bu arada neredeyse. En baştakini o yüzden almadım bu arada. Onu da bir söyleyeyim. Yine ender. Cacık. Ender'i geçebiliriz. Hocam şöyle iki bin altınımı aldım. yüz mücevherimi aldım. Artık son star hediyesi. Buradan da süper ender geldi. Bir şey çıkartamadım. İlk kadememizi atladık. Bronz ikiye geldik. Bu arada şöyle bir durum var. Geçen sezon bana bir tane dahi arkadaşlar kostüm vermedi. on ikide sıfır hiçbir şey çıkartamadım. Yani bu hesabın içerisinde artık harbiden bir şeyler çıkması lazım diye düşünüyorum ve Tek attım lan. Ana ulan geçen sezonun şanssızlığını bu sefer kırmış oldum arkadaşlar. Ama geçen sezon gerçekten çok saçmaydı ya. Geçen sezon inanılmaz saçmaydı. Bir dakika şimdi bu adamlara benim bir Eve kostümü göstermem lazım. Agalar şimdi Bayku Eve'i seçtim ama Bayku Eve'e kanmayın. Hocam bak şöyle size ne göstereceğim. Mothra Eve geldi. Bu arada random bir şekilde şu arama tuşundan bir odaya girdim. Haydi bakalım kostümü denemek için de yine aynı şekilde aşamalı moduna girdim. Hocam bana bir tepki mepki var mı arkadaşlar? Yani daha ilk kademeden aldım. Okey geldi. Spike'tan bir okey geldi. Spike'a da o zaman benden bir kalp geliyor. Hocam Piper'ım sakin ol. Sabit durma. Hareket edebilirsin.
Make me go.
Başarıyorum, bunu yapabilirsin. Adamın orada hani tuzak gibi durması benim diğerini vurmama sebep oldu yalnız. Öyle bir durum oluştu. O bir güzel oldu da.
I wet the pants in this bedroom.
Biz o atıcıya nasıl oynayacağız? Benim pek fazla bir fikrim bulunmamakta.
Lobby.
Piper oynadı hocam. Piper oynadı. Aksesuarı basamadım bile yani. Basamadan düşürdü. Haydi Spike'ım. Al onu. Ye sen onu. Yedin sen onu. iki vs iki. Spike'tan oradan bir mermi çok güzel. Piper aldı. iki vs bir kaldı ama şu an hala bir problem var. Heh, orayı kır. Orayı kır çocuk adam. Bravo, süpersin. Lowry geldi. Agasını çağırdı. İki kişi oldu ama güzel. Bizimkiler halletti hocam. Şöyle o zaman sağdan sağdan oynayalım arkadaşlar. Orayı güzel kırdım Piper. Ya kostüm baya güzel bu arada görüntüsü. Şimdi Lowry duvar olan yere sola gitmemiş. Burada sağa gelmiş. Eee o arkadan Osman Aga gibi, Aga gibi dolanıp oraya gideceksin değil mi şimdi? Gidemezsin oraya. Oraya gidemezsin. Öbür taraftan iyice dolaş gel. Dolan gel iyice. Şöyle seni vurdum. Ama o öldü. Bravo Spike'ım. Hocam ultinin görüntüsü, dış görünüşümüz bence gayet güzel ya. Ben hani kostümü tam anlamıyla beğendim. Merhaba Piper. Geliyorum Piper. Aa, nereye kaçıyorsun? Dur kaçma dur. Dur kaçma lan. Evet bizim Spike. Oğlum ben hiçbir şey yapmadan oyun bitti ya. Tam olarak Eve karakterinin oynanacağı bir harita geldi. Yanımızdaki adamın ismi yok bu arada. Çok saçma bir şey. Gerçi şu anda siz görmüyorsunuz da maça başladığımız zaman görürsünüz. Bak şimdi nerede o? Bak Nita'yı görüyor musunuz? Nita'nın ismi yok arkadaşlar. Burası da boş da şimdi yine ben varım orada. Hocam neyse şurada gözüküyor zaten. Bakın adamın ismi yok. Bunu nasıl yaptın lan bunu acaba? İlginç ilginç olaylar hocam. İlginç ilginç işler. Ben şöyle şuradan bir sizlere bir şak. Tamam o düşer. Vur bir tane Leoncuk be. Leoncuk vur be.
Make me go there.
Yap bu işi be. Hocam e, Emze düştü. Peki çok kötü. Çok kötü oldu. O lane'i kaybetti. Leon olarak onu alman gerekiyordu senin sanki ama bir tık. Evet onun canını ufaktan bir azalttım. Takım sadece ölüyor abi. Biraz temkinli çocuklar. Bu ne? Hop. Kostümü deneyeceğiz dedik. Güzel harita dedik. Karakterin haritası dedik. Ama ve lakin olmuyor. Ölen ölene. Ben ona bir rushlayacağım ya. O bir rush yemeyi hak etmedi. Gerçi ultisi var. Ona gidemeyeceğim yine.
Oha lan. O bana rushladı. O bana rushladı. Manyak adam. Ben de öldüm. Ama öndeyiz ha. Biz nasıl öndeyiz bilmiyorum. Leon kaç tane kill aldın orada, ne yaptın? Ya şunu bir çıkartalım şuradan. Oyun bitecek zaten arkadaşlar. Heh, çok güzel. Tamam, vurdum ben onu oradan. on altı olduk. Böyle şunu bir hemen kırdım ben. Hemen kırdım. Hiç problem yok. Böyle ultimi de bastım. Jessie'cim. Geliyorum Jessie'cim. Kaç benden. Kaçman lazım. Kaçman lazım. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Tam kostümün harbiden oynanacak haritası geldi. Güzel de bir şekilde hop kazanma hareketinde görmüş olduk. Rank atladım mı? Atlamadım. Yok, bir maç daha lazım. Evet, bir tane de alakasız haritada oynayalım ya. Sıcak patates haritası geldi abi. Benim gidip de yani burada iyi valasım gelmedi. Hocam şöyle mide geçiyorum ben. Mide oturdum. Larry Lawrie'cim sen o koltuğu yedin bile kardeşim benim. Adamsın. Süpersin. Lan bu nasıl geldi buraya? Ben buraya ateş ediyordum. Hayırdır sen? Hugo. Hugo'cum sen de düştün. Sen de düştün Hugo, Hugo'cum. Hugo. Tamam o gitti. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi hocam. Seni ben bir... Ha. Böyle bir... Aa, aksesuar basıyormuş herif lan. O yüzden. Herif aksesuar bastığı için biz şey yapamamışız. Hiç görmemişiz. Tamam okey. Kutuya gidemiyorum ben ama bizimkiler hallediyor gibi. Oğlum nasıl aksesuar attı attı aksesuar ikimizi de patates etti. Çok kötü oldu. O Rico'yu tamam iyi, kasaya aksesuar at, atmadı en azından. Abi yine aksesuar bastı bu ya. Durup durup aksesuar basıyor. Bak tipe bak. Tamam ben sağdan akıyorum. Yani kasanın canı azaldı artık. Bence biz burayla çok uğraşmayalım diyeceğim de. Şak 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 tamam gittin. O ben de gittim ama işte. Öyle bir pozisyonda onu almam tabii ki imkansızdı. Geliyorum geliyorum. Buradan T'ye basayım ultiye. Oraya kadar. Oraya kadar gider mi? Buradan gider. Buradan gider. Buradan gitti ve geçmiş olsun. Kasayı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir rank daha buradan atlayacağım. Evet atladım rankımı. Bronz üçe geldim. Bir aşamalı daha açmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki oyunda bir sürü yeni kostüm geldi. Aşamalı kostümü. Ondan önce bir yumurta. Yumurtadan Süper Ender'in üstünde hiçbir şey çıkarmadım bu arada. Şaka gibi geliyor olabilir ama gerçekten Süper Ender'in üstünde hiçbir şey çıkarmadım. Bu arada Melodi'ye güzel bir mutasyon. Şimdi ikinci aşamalımızı bir açalım. Yani kostüm gelirse şaşırmayacağım. Güzel olur tabii ki ama tamam güzel. Sprey çıkardık. Yine en azından mücevher çıkmadı. Evet yan hesabımın içerisine giriş yaptım ve yan hesabımda da yine bir tane aşamalı star hediyesi açmak istedim. Bakalım bu hesapta da yine şanslı olabilecek miyim merak ediyorum. Ama öncelik star hediyesi verdi. Star hediyesinden bir cacık çıkmadı. Tamam şöyle enderimizi aldıktan sonra aşamalıyı açmak istiyorum ve yok hocam burası şanslı olmadı abi. Mücevherle bitti. Videonun da burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.